Süleyman Demirel Üniversitesi Engelsiz Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi'ne Yükseköğretim Kurumu tarafından mekanda erişebilirlik özelliği sebebiyle turuncu bayrak verildi.
Yükseköğretim Kurumu tarafından engelsiz üniversitelere toplamda 3 kategoride bayrak verilmektedir. Mekanda erişilebilirlik için turuncu bayrak, eğitimde erişilebilirlik için yeşil bayrak ve sosyokültürel faaliyetlerde erişilebilirlik için de mavi bayrak. Asıl amacı Yükseköğretim Kurulu'nun kampüs içerisinde engelli bireylerin rahatça hareket özgürlüğü sağlayarak kendi başlarına ulaşımlarının sağlanması. Bizim de bu Engelsiz Ağız Diş Sağlığı Hastanesi projesiyle aslında ilk aklımıza gelen, evet, engelli vatandaşlara hareket özgürlüğünün sağlanması, kendi başlarında bir sağlık kurumunun içerisinde hareket edebilmeleri ama aynı zamanda da sağlıklı vatandaşlarla eşit şartlarda tüm diş tedavi hizmetlerine ulaşılabilmeleri amaçlandı.
Erişilebilirlik bayraklarının alınabilmesi için standartların tümünün gerçekleştirilmesini belirten Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Müge Çına, ön şart olarak Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın erişebilirlik belgesinin alınmasının şart olduğunu söyledi.
Engelsiz üniversite bayraklarının alınabilmesi için standartlarının tamamının, belirtilmiş olan standartların tamamının karşılanmış olması gerekmekte. Aynı zamanda Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın erişilebilirlik belgesinin alınmış olması da ön şart. Kazanılan bayrakların toplam 3 yıl geçerliliği var. 3 yıl içerisinde farklı kategorilerde tekrar başvurular yapılabiliyor. 3 yılın sonunda yeni başvuru olmazsa bayrak kategorisi kaybedilmiş oluyor. Tekrar başvuru yapılması gerekliliği var.
Doçent Doktor Çına, 2010 yılında bireylerin sorunlarına yönelik iyileştirmeleri de göz önünde bulundurarak oluşturulan bu projenin diğer ayaklarında da başarılı olmak istediklerini belirtti.
Aslında 2010 yılında biz bu projeye başlarken yaptığımız araştırmalarda 2010 yılında TÜİK'in verilerine göre, TÜİK'in yaptığı araştırmalara göre engelli bireylere sorulduğunda en büyük aslında beklentilerin kamu kurum kuruluşlarında ulaşımda erişilebilirlik, eğitimde erişilebilirlik ve sağlıkta erişilebilirliğin iyileştirilmesi olduğu sonuçları elde edilmişti.
Engelsiz Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi, engelsiz vatandaşlara ayaklı ve yataklı hizmet veren ilk ve tek hastane olmaya devam ediyor. Engelsiz Ağız ve Diş Sağlığı Projesi 2017 yılında Kalkınma Bakanlığı'na sunularak 2020 yılında hizmete açıldı.
Engelsiz Ağız Diş Sağlığı Hastanesi Türkiye'de ve dünyada engelli hastalara ayaktan ve yataklı servisle tedavi hizmeti sunan ilk ve tek, bizim ulaşabildiğimiz kaynaklarda ilk ve tek hastane olarak geçiyor. Bir yıl içerisinde toplamda Türkiye'de 72 farklı ilden hasta kabulü yapmışız ve ikamet adreslerine bakarak bu Adresleri tespit ediyoruz, farklı illeri tespit ediyoruz. Şu anda mevcut 3 ameliyathane, 2 sedasyon ünitesi, 27 yataklı yataklı servisimiz, 6 ünitlik lokal ameliyathanemiz ve engelli ünitleriyle beraber 8 adet de ayaktan tedavi sunduğumuz, poliklinik hizmeti verdiğimiz kliniğimiz ve radyoloji ünitemiz mevcuttur Engelsiz Ağız Diş Sağlığı Hastanemizde.